Merhaba, ben Gonca. YouTube kanalıma yine hoş geldin. Bugün ofise geri dönüş yapmış olanlar için, bilgisayar başında çalışanlar için, evde bilgisayar başında çalışanlar için, yani omuz ve sırt problemi yaşayan, sık sık ağrı yaşayan, boyun ağrısı yaşayan insanlar için esasında çok kısa bir pratik yapacağım. Tabii ki burada önerim her gün günlük olarak bütün bedeni çalıştıracak egzersizler yapmanız. Fakat kendim de biliyorum. Evde zaman zaman freelance işler yapıyorum bilgisayar başında ve gerçekten insan konsantre olduğu zaman bazen saatlerce kaptırıp gidebiliyor ve sabit kaldığımızda boyun bölgemiz, omuzlar, sırt çok etkileniyor bundan. Ve arada kendine mola vermek istediğinde sadece bu 10 dakikalık molayla bile günlük olarak kendini rahatlatabilirsin. Bunu her gün yapabilirsin. Her gün yapmanı tavsiye ederim. En azından bilgisayar başından biraz uzaklaşmış olursun ve bedenini rahatlatmış olursun. Bedenin rahatladıkça nefesin rahatlar, nefesin rahatladıkça zihnin rahatlar ve stresten uzak kalmış olursun. O zaman eğer hazırsan sandalyenin üzerinde de oturabilirsin. Bu şekilde yerde de oturabilirsin. Güzel bir oturuşa gel ve başlayalım.
Hazırsan dik bir oturuşa gel. Omurga tamamen yere dik pozisyonda olsun. Derin bir nefes al, gözlerini kapat. Ver ve rahatla. Ve şimdi omuzlarını sık yukarı, sık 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 ve nefes verirken bırak. Nefes al, bırak. Nefes al, bırak. Şimdi omuz rotasyonu yapalım. Nefes al yukarı, geriye, aşağı ve öne gelsin kürek kemikleri. Al nefes yukarı, geriye, aşağı ve öne. Nefes. Harika bir omuz rotasyonu, istersen ellerin omuzlarında da olabilir. Hangisi senin için daha rahatsa onu uygulamaya devam et. Nefes. Şimdi tam tersi yukarı, öne, aşağı ve geriye nefes al. Yukarı, öne ver, aşağı, nefes, yukarı, öne, aşağı ve geriye. Yukarı, öne, aşağı ve geriye. Devam et.
Harika. Omuzlar biraz yumuşadı. Şimdi biraz boyuna dönelim. Sağ elle başını solundan tutup sağ kulağı omza yaklaştıralım. Elimizi de yere koyalım ya da sandalyedeysen sandalyeye ki hissedelim boynun sol tarafının uzadığını. Şimdi başını öne doğru çevir. Hafifçe arkadan bastır elinle. Sol elini de geriye koy biraz daha. Şimdi boynun sol çaprazı esnedi. Wow, harika. Tam tersini uygulamak için sol elinle başının sağını sola doğru hafifçe çek. Sağ elinin parmak uçlarıyla da boynun yanının uzamasına destek ol. Nefese devam et. Şimdi elini serbest bırakıp başını öne düşür. Ve başının arkasından elinle bu sefer hafifçe bir ağırlık yap. Sağ elini biraz daha geriye kaydırabilirsin burada. Ve rahatla. Harika. Boyunla yarım dairede devam edelim. Önce çeneyi göğse iyice yaklaştır. Boynun arkası, sırt kasları uzasın. Ve yavaşça başını sağa doğru çevir. Çene omza doğru gelsin. Öne düşür. Ve yavaşça sola. Nefes al. Gelsin çene göğse doğru. Verirken sağa doğru çevir başını. Al nefes. Ver ve sola. Nefes al. Ve gel ortaya. Çek şimdi omuzları yukarı doğru. Enseni geriye düşür. Başını yavaşça sağa. Sonra sola çevir. Yarım daire. Yavaşça sağa ve ardından sola. Rahat bırak omuzları, gevşesin boyun. Rahat hisset, harika. Nefesin yardımını unutma burada. Şimdi kollar iki yana gitsin. Verdiğin nefesi parmaklarına, omuzlarına dokun. Nefes al yanlara verirken ellerini omuzlarına dokun. Sırtını aktif tut. Üst kollar yere paralel. Sadece dirsek ve alt kollar oynuyor. Hisset sırtında aktiviteyi. Sırt kaslarının güçlü olması önemli. Biliyorsun ki.
Bitirdiğinde kollarını düşür, kamburunu çıkar, eller dizlerin üzerinde. Nefesle birlikte göğsü çıkar, başı yukarı gönder. Nefes verdiğinde yine kamburun çıksın. Al nefes, ineğe gel, omuz başlarını çek geriye. Verirken karın içeri, göğüs içeri, baş içeri. Al nefes, çene yukarı. Verirken kürek kemiklerin arası açılsın. Nefes al, kapansın. Göğsünü gönder ileri. Çene yukarı. Nefese devam et. Kal burada. Ve rahatla. Şimdi ellerini kenetle başının arkasında, dirsekleri düşür. Hafif bir ağırlık olsun. Güzel. Boynun arkası esniyor. Sırta doğru hissediyorsun. Hatta sırtın ortasına doğru esnemeyi hisset. Ve yavaşça çık. Harika. Daha gevşek değil mi? Sağ kolunu uzat. Sol elinin dışıyla sola doğru çek kolunu. Kal burada birkaç nefes. Hisset. Kolunun dışında bir esneme olacak. Hatta sırtına, kanadına doğru, sağ kanada doğru da bu esnemeyi hissedeceksin. Getir kolları önde ve sağ kol üstte olacak şekilde kartal kolları yap. Düşür kollarını nefesle birlikte, kollar yukarı, baş yukarı. Ver nefes ve öne kapan. Nefes al, yukarıya. Devam et. Son bir kez. Devam. Şimdi çöz kollarını. Sağ elinle sol dirseğinin biraz altından tut ve sol kolunu sağa doğru çek. Tüm yanın uzasın. Hisset. Başın boynun rahat olsun burada. Ne kadar rahat yapabiliyorsun o kadar iyi. Ve yavaşça merkeze geri dön. Çöz kollarını. Harika. Diğer taraf. Sol kolu uzat. Sağ elinin dışıyla çek sağa doğru. Hisset kolunun dışında sanki kürek kemiğinin içinde, kanadında bir esneme var. Bunu biraz daha vurgulayalım şimdi kartal kollarıyla. Nefesle yukarı doğru gönder kollarını, başını gönder. Verirken kollar içeriye ve öne, başı düşür. Nefes al yukarı ve ver aşağı. Devam et. Kartal kolları sırt için çok etkili bir pratik oluyor.
Başka başka yerlerinde de hissedebilirsin. Kapalı olan alanlar açılıyor. Şimdi serbest bırak kollarını. Sağ dirseğini kır ve sol elinle tut dirseğinin biraz altından ve sola doğru çek kendini. Sağ yanın komple uzasın. Uzan, uzan, nefes. Ve yavaşça kollarını serbest bırak. Wow, harika geldi gerçekten. Şimdi dizlerinin üzerine gel eğer yerdeysen. Bunların duvar versiyonlarını da göstereceğim size. Eğer yerdeysen dizlerinin üzerine gel. Dirseklerini kır ve başını dirseklerin arasına yerleştir. Eller başın gerisinde olsun. Pozisyonunu kendine göre modifiye et. Biraz ileri gidebilirsin. Aynı şeyi şimdi sandalyede yapıyorum. Buradan da görebilirsin. İstersen bunu bir masanın üzerinde de yapabilirsin. Ayakların yerde olarak. Dediğim gibi modifiye et. Olabildiğince göğsü bastır aşağıya doğru. Hisset esnemeyi. Yine kanatlarına varana kadar sırtında. Ve yavaşça şimdi çıkarken kollarını uzat. Yine başını ya da çeneni yere doğru yasla. Şimdi duvarda da göreceksin nasıl yaptığımı. Bacaklarım yere dik. Olabildiğince göğsümü yere bastırıyorum. Evet, yerdeysen elinin pozisyonunu esnedikçe, biraz açıldıkça değiştirebilirsin. Nefese devam et. Uza, uza, uza. Uzadığını hisset. Gördüğünüz gibi kalçamın pozisyonu da değişti. Etki alanı tamamen sırtta, koltuk altlarında olsun istiyorum çünkü. Ve yavaşça doğruldum. Ellerimi omuzların altına getirerek dört ayağa geldim. Sağ kolu gönderdim yukarı ve sol tarafa doğru sol elimin altından uzattım. Sol kolumu da uzattım. Gördüğünüz gibi duvarda veya yerde otururken de gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Küçük bir burgu yapıyoruz burada. Dediğim gibi sandalyede başladıysanız bu haliyle değil, duvarda yapabilirsiniz. Az önce gösterdim. Ya da otururken yapabilirsiniz. Dizlerinizi iki yana ayırıp belki bir şekilde dönerek.
Yavaşça çıktım buradan. Ve sağ elim yerde. Sol kolumu gönderdim yukarıya nefesle. Verirken sağ kolumun altından geçirdim, gönderdim ileriye doğru. Sağ kolumu da yukarıya doğru uzattım. Başım yerde. Bu pozisyon sizin için rahat değilse, yani matta bile yapıyorsanız bunu, dediğim gibi duvarda yapmayı deneyebilirsiniz. Nefese devam ediyorum. Ve yavaşça sağ elimle yürüyerek kendimi doğrultuyorum. Son bir şey yapacağız. Yüzüstü yattım. Sağ kolumu kaktüs pozisyonuna getirdim. Sol bacağımı kırıp öne doğru katladım. Ve sol elimin parmaklarıyla da destekleyip göğsümü kaldırıyorum. Bunu aynı şekilde duvarda da gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Ben yerde devam ediyorum. Hafif bir sıkışma var kürek kemiklerimin arasında ve sağ kolumda bir uzama. Yavaşça döneceğim öne doğru. Bacaklarımı da tekrar ortaya getirdim. Şimdi sol kolumu kaktüs biçimine getirdim. Sağ bacağım dizi kırık önde. Sağ elimin parmaklarıyla göğsümü de kaldırdım. Ve itiyorum kendimi. Göğsümü açmaya çalışıyorum burada. Sol kolumun iç kısmı uzuyor ve sırtımda hafif bir sıkışma. Nefese devam ediyorum. Yavaşça çıkıp pozdan kendimi doğrultuyorum. Ve şimdi size veda etmek üzere oturma pozisyonundayım. Teşekkür ederim. Namaste. Umarım iyi gelmiştir. İyi geldiyse lütfen abone olmayı unutmayın. Postumu beğenirseniz çok sevinirim. Harika bir iş günü olsun. Harika, huzurlu bir gün olsun. Görüşmek dileğiyle.